Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Total Conflict'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün ilk bölümki gibi olmayacak. Büyük ihtimal çok daha büyük savaşlar göreceğiz. İlk bölümde hazır başlangıç savaşları vardı ama artık savaştayız. Ve buradaki yapay zeka zeki, yani iyice asker toplayıp onlardan aldığımız bu bölgeyi almaya gelecekti. O yüzden onları beklerken biz de birliklerimizi güçlendirelim. Biraz daha fazla asker ekleyebiliriz. Bu birliği başkentte güçlendirelim. Daha fazla asker vesaire ekleyelim. Sonra oraya gönderelim. Ama bu yiyecek sorunumuz dert olacak bize. Ekmeğimiz varmış çok az. Bakayım ticarette ekmek var mı? O da yok. Biz üretebiliyor muyuz? Paramız olunca bir fabrikaya alalım. Ekmek üretimi için fırın yapabiliyoruz. Ya da buğday üretimi için tarla yapabiliyoruz. Biraz parayı bekleyip onları yapalım. Derken düşman geliyor. 13 birim. Bizim askerlerimiz neredeyse hazır. 130 askerleri var. Bizim 118. Bir tane zırhlı araçları var. Araçları sorun olmazsa bence yeneriz. Bizim yeteneğimize bağlı biraz. Bir map'te düşmanı bulayım. Evet, araçları burada. Kendileri de şöyle kuzeyden doğru geliyorlar. Bir kısmı sol, bir kısmı sağa dağılıyor. Tamam. O zaman. Böyle siz aslında kötü yerde duruyorsunuz ama. Şu adamları biraz daha sola çekebilirim. Şu kısma doğru gelin. Sen orada kal. Şunları da sol tarafa doğru bakacak şekilde ayarlamamız lazım. Beyler sizin hangi silahınız var? Güzel. Evet, ilk ateşler başladı. Beyler neden nereye sıkıyorsunuz lan? Soldan ateş alıyoruz galiba. Aynen. Birliklere şöyle bu tarafa bakın diyelim. Adamları map'te göremedim diyordum. Arkamızdan dolanmışlar. O kadar dikkat etmeme rağmen. Hadi koçlarım, çok zayiat vermeyin. Burada biri mi var? Heh. Şimdilik zayiatlarda öndeyiz. Savunmada olmamızın da yararı var ama. Heh, vurdum. Lan salaklar. İleri koşmayın. İleri koşan bir iki salak vardı. Şuraya gel oğlum. İntihara gitmiş bu ya. Şöyle bir el bombası. İntihara gideni biz kontrol edelim ki kill alsın bari.
106'ya 114. Bir 8 kill alabilirsek biz sayımız eşit olacak. Oy oy oy. Her yönümüzde düşman var. Oy, el bombası. 103'e 106. En azından sayı farkını kapattık ama aracı yaklaştırdılar. Bu aracın ateşinden saklanmamız lazım. Ya da roket olan birini bulacağız gene. Tamam, bu birliğin şeyi varmış, bazukası varmış. Şuraya bir el bombası. Oy, araç buraya geldi değil mi? Kardeşim duyuyorum seni. Geçmiş olsun. Oy. Adamların kafasına bozuk atıyoruz. Son mermi, hadi bir tane daha. Şu ta ilerideki birliğe doğru atalım. Olmadı. Evet, bu taraftaki saldırıyı kesmiş olduk. Beyler bu tarafa gelin. Sen orada kal. Sen bu tarafa gel. Yeni birlikler geldi mi bizim? Tamam, yeterince zayiat vermemişiz demek ki. Eğil eğil eğil. Hadi koçlar. Bugün bizde. Oy. Bunları sadece yenmemiz yetmiyor arkadaşlar. Yenerken az zayiat vermeniz lazım. Çünkü birden fazla birlik getirebiliyorlar. Bir de birlikleriniz yaralıysa map'e döndüğünde de yaralı oluyor. Sadece mermi sorununuz yok. Yani o map'e yansımıyor. Son 50 kişi kaldı. Böyle 30 kişi falan kalınca teslim oluyorlar. O yüzden biraz daha av yapmamız lazım. Yine zayiat vermeden. Evet, yeni birliklerden bir kısmı geliyor. Bunda Kar 98 var mı? Var. Güzel. Şöyle avlayalım bu yeni gelenleri.
Uzun mesafe kapışmalarda bu silahla kaybedemeyiz yani. Gel. Oyunda sevmediğim şöyle bir şey var arkadaşlar. Kullandığım askerin ismini göremiyorum. O yüzden sağ üstte kill aldığım zaman aldım mı almadım mı anlamam için biraz uğraşmam gerek. Birkaç kere adam öldüreceğim ki diyeceğim ha tamam bu benim isimmiş diye. Şu anda mesela Jameson Ward'mış. 4 kill aldık. Hadi düşman teslim olun lan. 26 kişi kalmışsınız. 24. Biz 112 kişi vurmuşuz. Onlar 25 kişi öldürebilmiş bizden. Süper. Üstüne bayağı silah topladık. Başkentteki birliğimizi güçlendirelim. Tamam. Kar 98K'yı full araştırdık artık. İstersek dürbün vesaire araştırması yapabiliyoruz. Yani onu da takabilmek için araştırmaları. Onu şimdilik yapmamıza gerek yok. Onun yerine böyle işimize yarayacak ne var? Polis kuvvetlerini araştıralım. Bu sırada ilişki geliştirmeye devam. Şu ülkeyle, daha doğrusu bunların hepsiyle ilişkimizi geliştirelim ki rahat rahat saat kısmı odaklanalım. Derken bir daha geldiler. Hayda. Fazla erken geldiler. 92 askerimize 150 askerleri var. Bir de üstüne zırhlı araçları var. Bu sefer zor bir şey bizi bekliyor. Ama bunu yenersek askerleri gönderip hani adamların başkentini ele geçirebiliriz. Çünkü bütün askerlerini harcamıştır diye tahmin ediyorum. Şimdi ben gene bir düşmanı bulayım. Evet. Bayağı iyi bir aracı var hem de. Yine benzeri bir taktikle geliyor. Bir kısım sola, bir kısım sağa. O zaman beyler siz tepeye çıkın. Savaş o kadar hızlı geldi ki arkadaşlar yaralı askerlerimiz iyileşmedi bile. 3-4 kişi falan iyileşti. 92 kişiyiz hala. Oy. El bombası falan attılar herhalde. Beyler. Lan gerizekalı bazukayı niye orada atıyorsun? Heh. O adamı vurmadı mı ben ya? Şimdi vurduk. Ama ölmedi. Bizim buradaki askerler psikopat.
Bu mesafede Kar 98 bile tek vuruşta öldürmüyor. Lan. Bizden birisi de sıktı bana, biliyor musunuz? <laughs> Ona tepki veriyordum aslında. Askerleri oraya çıkarmayalım. Bu araç bizi katledecek. Şimdi. Yakınımızda araç. Aldık mı? Bir daha deneyeceğim. Aldık galiba. Bir tane daha. Lanet olsun. Tamam, ölmüş. Bizimkiler çok açık yere gidiyor. Beyler. Rambo değilsiniz beyler. Adamlar bizden iki kattan fazla. Geri de gitmiyorlar yalnız. Emir verdim ama. Ulan. Hepinizi vuracağım burada böyle. 138'e 86 dayanın. 50 kill falan fark var. Dikkat edersek alırız. Ölmedi. Tamam. Şu anda Alexander Wood'uz. Alexander. Göster kendini koçum. Ülkemizdeki en iyi silahlardan birisi var şu anda sende. O bizim adammış lan. <laughs> Çaktırmayın, bu sefer ben atıyordum ki. Team kill'i. Bu sefer de bizim takımdan birisi bize vurdu. Oğlum. Bir dikkat edin lan vurduğunuz şeye. Kar 98 yani normalde iyi de çok yakında kaldık. Şu birlikleri biraz geriye çekeyim ben. Sende de Kar 98 var. Şuraya geç sen de. Ulan hiç kimse de otomatik silah ya da tekli yok. Heh. Tamam şimdi şöyle yaklaşalım buradan. Oy. 7 canımız var. Korkuttunuz lan beni. Şimdi biz 10 zayiat verdik. Onlar 26 verdi. Yani şimdilik iyi ama şöyle bir şey dikkat etmemiz lazım. Sayımız azalırsa teslim oluyoruz. Yani o yüzden 70 askerimiz varmış gibi plan yapacağız. Haydi koçlar, çevirmeye başladık. Araya biraz mesafe koydum ya. Kar 98'i kullanabilecek zamanlar olmuştur şimdi. Yeni birliklerimiz geldi mi? Gelmişler. Koşun beyler.
Şöyle el bombası. Haydi koçlar. 70'e 86 tamam. Savaşı çevirdik gibi. Ama yine son ana kadar odaklanmam lazım ki bir üçüncü birlik daha gelirse kaybetmeyelim. Burayı birliklere bırakayım. Bizim sorun yaşadığımız neresi var? Uy. Oha oha, sen o pompalıyla mı beni vurdun lan oradan? Oğlum o silahla ben adamların dibinden ateş edemiyorum. Nasıl vurdun sen beni onunla? Neyse. Şöyle bir etrafı temizleyelim. Geri çekilmeye başladılar. Güzel. 57. Biri gitti. 8 kişiler. Bu oyunun bu savaş mantığı iyi ya. Hani büyük bir firma yapmadığı için gördüğünüz gibi grafikler vesaire çok süper diyemeyiz. Yani bir ordu eksiği de var. Çünkü bağımsız yapımcı sonuçta. Ama böyle iyi düşünülmüş şeyler de var. Böyle Mount Blade gibi oyunlar yapmaya çalışan birkaç tane daha firma olmuştu. Hani bağımsız yapımcı olmuştu diyelim. Ama bunlar kadar iyi yapmadı kimse. Bu en azından oynanabiliyor gördüğünüz gibi. Bu arada bu adamın son 7 mermisi var. Kardeşim 6 tane mermi düşmana, sonuncusu kendine.
Derken 2 bastı silah. Geçmiş olsun. Bu arada savaşı kaybeden tarafın bütün askerleri yok oluyor. Yani yeniden savaşmaya gelmeyecekler kaybettikten sonra. Map'in dışına kaçmaları vesaire fark etmiyor. Yani her türlü kalan askerlerin hepsi yok olmuş sayılıyor. Mermi bitmiş. Heh. 126 öldürdük, 29 zayiat verdik. Bu arada zorluk falan da değil. Birkaç kere oynadım ya, ondan alıştık herhalde. Tamam, bizim birliğimizin arkadaşlar çoğu yok olmuş buradaki. 80 kişi olabilecekler maksimum sayıda. O yüzden oraya desteğe götürmemiz lazım. Şu adamları götürsek. Beyler siz gelin şöyle. Tek sorunun yiyecekleri yok değil mi? Evet. Açlıktan ölüyorlar. Yiyecek sorunum çok büyük benim ya. Ticarette var mı bir şey? Yok. Oyunun başı ya, büyük ihtimal bütün ülkelerde aynı sorun vardır. Şimdi bu adamlar erzak alana kadar şöyle bir şehirde dursunlar. Aldılar, tamam. Şimdi yola çık. Düşmanın başkenti şurası ve içeride sadece bir birlik var. Garnizon oluyor. Garnizonu yenebilirsek bu kadar askerle başkenti düşürürüz. Hadi beyler. Malville'ymiş. Malville'yi düşürelim bugün. 90'a 103. Yenemeyeceğimiz bir sayı farkı değil. Bir manuel. Zırhlı araçları da kalmadı sürekli patlattığımız için. İlk defa saldıran tarafında olacağız. Saldıran tarafında genelde şunu yapın. Düşmanın savunma pozisyonuna bakın. Ondan sonra bir köşeden vesaire beklemedikleri bir yerden içeri girin. Mesela burada evin içindelermiş. Burası nasıl? Aynı. O zaman yani bu kısımdan yaklaşmayacağız bu adamlara. Şöyle gelin. 2 ya da 3 birliği şuraya alalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. birlikler buraya. 7, 8, 9 da buraya. Buradan böyle içeri doğru girelim. Savunmada onlar olduğu için biraz güçlü olacaklar. O yüzden bu sefer daha fazla adam vurmamız gerekiyor. Tek sorun sisten hiçbir şey göremiyorum. 12 zayiatımız var. 13 oldu. Başlangıç için yani çok kötü değil aslında. Çünkü içeri girebilirsek bunların hepsini kapatacağız. Evlere falan insanları sokmaya başlayalım. Bu arada arkamızdan geliyor. Pezevenklere bak.
Tamam, bunlar düşmanın destek kuvveti belli. Yani ana kuvvetleri öldükten sonra gelenler. Ben bu adamları burada tutayım. Sürekli böyle gelen destekler oyalasınlar. Biz şehre yaklaşalım o sırada. Lan el bombası. Duvardan geri sekti bana geldi. <laughs> Neyse. Hala zor. Lan siz ne yapıyorsunuz burada? Yaklaş, şehrin içine girin ya. Özellikle pompalı gibi bir silah alan adam durmaması lazım. Oy. Şuraya bir el bombası. Bir tane daha. Öldüremedim. Tamam, bu sefer öldü. İyi silahları var bu şehri savunanların. Oo. Pompalı olan birlik hangisiydi ya? Sende miydi lan? Değil. Hayda, bulamıyorum onları. Şu şehir merkezini alalım. Hah, güzel bir birlik bulduk. UMP. Tamam. Hem güzel, 3 kill'deyiz. Sen düşman mısın? Düşmanmış bu. Oğlum adam düşman mı adam? Bir arkana dönüp baksana. 39'a 51. 10 kill fark kapatmamız lazım acilen. Yoksa kaybedeceğiz. En çok düşman nerede? Şurada. Ah, bir de görebilsem düşmanı. Oğlum nasıl ölüyorsunuz lan bir karşılık veremeden? Heh. Bir de gittiler birbirlerini vurdu benim askerler. Şurada birisi var. Tamam. 28'e 43. Kazanamayacağız ya. Oy. Birisi çıkıyor ama. Heh, gördüm.
Öldü. 25'e 41. İmkanı yok artık. Neyse. Diğer birliği de gönderirsek belki onlar yenebilir. Bu şehir hala zayıfken. Ama bakalım son ana kadar savaşmaya devam. Sen kime sıkıyorsun? Bir de görebilsek kime sıktığınızı. Tamam, şurada biri var. Gel. Başka var mı bunlardan? Ayak sesi geliyor. Oğlum sizi var ya bir bulsam katledeceğim de bulamıyorum. 7 kill fark kaldı. Şu anda kaybetmeyelim ya. Dayanın az bir şey. 5 kill. Uy. Heh, gördüm birini. 4 kill. Hadi beyler. Şu taraftan sıkan birisi var ama. Ulan pezevenk buraya pusmuş. Beyler sakin. Adam öldü. Oh be, kazandık lan. Onlar 2-3 kişi daha fazlaydı ama pes ettiler herhalde. Pardon, biz 83 kill almışız, onlar 62 kill almış. Yalnız biz bunların başkentini aldık ama nasıl savunacağız? Şu birlikleri getirmemiz lazım. Ya da yenilerini üreteceğiz. Garnizona da asker ekleyelim bol bol. Neyse beyler, ben aslında bu bölümü burada bitirsem daha iyi olacak gibi. Çünkü savaşlar aslında bayağı uzun sürdü. Sizin için keserim ama ardı ardına düşman saldırıları geliyor. Bir de zaten son bölgeleri şurası. Burayı yendikten sonra bu ülke teslim olacak tamamen. Ondan sonra biraz ekonomiye odaklanabileceğiz. Çünkü çok fazla eksiğimiz var. Ha, bu arada ekonomi demişken para geçti mi bizim elimize? Geçmiş. Hemen şöyle düşmandan ele geçirdiğimiz için artık ekmek sorunumuz yok gibi. O zaman bize en çok ne lazım olur? Et. Aynen et lazım. Şöyle bir çiftlik yapalım. Düşmandan ele geçirdiğimiz bölgelerde de zırhlı araç üretebiliriz. Aynen bir zırhlı araç, bir de Kar 98 mi? İki tane zırhlı araç üret. Önceden silah yaptığımız yerlerden birisinde Kar 98 üretelim böyle. Tamam, her şey hazır. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.